Juventus'un forveti Randal Kolo Muani'nin, FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda Wydad Casablanca'yı dört bir yendiği maçta asist yaptı. Maçtan sonra önemli açıklamalarda bulunan yıldız oyuncu, transferiyle ilgili de yorum yapmaktan kaçınmadı. Kolo Muani şunları söyledi: "Harika bir maç. Kenan harika goller attı. Şimdi City bizi bekliyor ve harika bir mücadele olacak'' dedi. Transferde noktayı koydu. Kolo Muani daha sonra Juventus'taki kişisel durumu hakkında da konuştu ve transfer söylentileri hakkında da yorum yaptı. Chelsea hakkında hiçbir şey bilmiyorum, sadece FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na odaklanmaya çalışıyorum. Turnuva bitince göreceğiz, sadece bana kalsa burada kalırdım. Juve'de gerçekten mutluyum, kendimi çok iyi hissediyorum dedi.